Profesyonel bir destek almadan, bir SEO ajansıyla çalışmadan kendi sitenizin SEO'sunu yapabilirsiniz. Burada aslında temel olarak nelere dikkat etmeniz gerektiği ve neleri hangi sırayla yapmanız gerektiğine birazcık cevap vermek istiyorum. Burada profesyonel bir destek almadan aslında ürünlerden ve kategorilerden başlamak en doğrusu. Yani siz mağazanızda gelen bir müşteriye ya da bildiğiniz bir kullanıcı kitlesine ürünü nasıl anlatıyorsanız ürün açıklamalarınızda aslında öyle girmelisiniz. O girmiş olduğunuz ürün açıklamaları zaten özgün olacaktır. Bunu başka sitelerin nasıl girdiğine bakarak, onların nasıl yaptığına bakarak, oralardan kopyalayarak kendi sitenize koymanız size bir şey katmayacaktır. Doğal olarak sizin anlatmanız, o ürünü bir müşteri mağazaya geldiğinde nasıl anlatıyorsanız sitenizde de o şekilde anlatmanız ya da ürününüzü tanımlarken kırmızı ayakkabı yerine kırmızı dar puantiyeli topuklu ayakkabı diye tanımlamanız hem topuklu ayakkabı arayan kitleyi hem dar topuklu ayakkabı arayan kitleyi ya da kırmızı dar topuklu arayan kitleyi kapsamış olacaktır. O yüzden olabildiğince sıfat tamlamalarını ürününüzü daha doğru anlatacak şekilde yapmanız sizin için ciddi bir fayda sağlayacaktır. Bir diğer konu da SEO ile birebir ilişkisi olmasa da aslında ürün fotoğraflarının da SEO'sunu yapmak, ürünün resimleri üzerinde de title taglarını kullanmak size fayda sağlayacaktır. Ürün fotoğraflarının daha açıklayıcı ve anlaşılır olması sitede geçirilen süreyi de arttıracaktır. Bunların da size faydası olacaktır. Bunu birincil bir ödev olarak alacaksak ürünleri doğru tanımlamak, kategorileri doğru tanımlamak ve bunlar için yapacağımız SEO ayarlarını tıpkı son kullanıcıdan duyduğumuz ve onların sorduğu sorularla açıklamalarını oluşturmak size fayda sağlayacaktır. Bundan sonraki aşamaya zaten diğer videolarımızda da değinmeye çalışacağız. Elimizden geldiğince bu konuda herhangi bir profesyonel destek almadan yapabileceğiniz konuları ardı arda çekmeye çalışacağız.